Bugün koleksiyonda ilk defa kitap bölümüne geçmiş olduk. Logic'in 2021 yılında çıkan This Bright Future adlı otobiyografisi ama hani bölümler ayrılıyor. Daha detaylı bakacağız. Adı nereden geliyor diye bakacak olursak daha önce göstermiş olduğum No Pressure albümünden sondan üçüncü Heard 'Em Say şarkısını şöyle kısa bir dinleteceğim.
I saw a kid with no smile on his face today. Where is my place in this bright future? I heard him say.
Buradaki cümleye de ithafen zaten şöyle bir durum var. Kapağa bakın. Bunun arkadan yapılmış hali. Yani <laughs> nasıl açıklayabilirim? Buradaki görüntünün arkasından çizilmiş gibi duruyor. Hatta işte çocukluk hali. Şöyle bakalım. From This Bright Future. Bakmak isteyen buradan bakabilir. Cilt de halidir. Ben bunu kitap çıkacağı zaman Barnes & Noble'dan aldım. Özel edition'ı kitabın birkaç farklı özel edition var. Böyle işte atıyorum Target'tan vesaire alsaydınız başka bir ekstra bölüm vardı. Bir tane küçük ekstra bölüm var. Çok önemli değil. Kitabın normal hali de okunabilir. Cildi çıkartacağız, az sonra göstereceğim. Şöyle. Kitap imzalı. Bobby Hall yani Logic tarafından imzalanmış bir kitap. Bunu ön siparişle almıştım çıkacağı zaman. Eşine ve oğluna ithaf ediyor. Part 1 kendi gençliği, Bobby kısmı da yani ilk kısmı çocukluğu, ikinci kısmı gençliği, üçüncü kısım sanat hayatında yaşadıkları hani vesaire, işte Everybody albüm çıktığında yaşadıkları vesaire. Burada işte şöyle çok kısa kısa göstereyim. Hızlı hızlı gösteriyorum. Mesela Logic bölümü az önce şöyle Bobby bölümüydü şöyle yazan. Gelen tweetlerden bazılarını gösterdiği bir kısım. Şöyle en sonu bir açalım. Evet, bulamadım, evet tamam. Burada kitabın içerisinde Logic'in tanıtımı, yani sanatçının, yazarın kısa tanıtımı. Şöyle cildi çıkartalım, nasılmış bakalım içerisine. Pardon, bunu tek elle yapmak gerçekten zor oluyor. Evet.
Kitap böyle. Cilt, yani şömizi dış çıkınca. <laughs> Bazı terimleri yanlış kullanıyor olabilirim. Lütfen kusura bakmayın. This Bright Future'ın ciltli ve imzalı hali burada cildinden de çıkarttım. İçinde gösterdim. İmzayı tekrar göstereyim hani. Logic'ten imzalı bir adet kitap da elimde var. Bunu da koleksiyonumda olduğu için göstermek istedim. Şöyle kenarından göstermedim. Onu da böyle göstereyim. This Bright Future kitabının Barnes & Noble'dan özel ekstra bölümlü olan, yani bir çok 5-6 sayfalık bir ekstra bir bölüm var içerisinde. O versiyonunu almıştım. Onu da göstermiş oldum. Logic'in yazmış olduğu otobiyografik This Bright Future kitabı imzalı. İmzalı olduğunu söylemiş miydim? İmzalı, imzalı. Ne kadar uzattım, evet. Son bir kez göstereceğim, evet. İmzalı This Bright Future kitabının da incelemesi bu kadardı. Bu kadar.